Merhabalar dostlar, beş Kasım iki bin yirmi dört yirmi sıfır üçte ve arkadaşlar saat yirmi ikide iki tane şika-, şirket kar payı avansı ödemesi işlemleri ilişkin bildirim ve kar payı ödemesi şeklinde kamu aydınlatma platformuna bildirim gönderdi. İlk şirketimiz Migros Ticaret A Ş olarak karşımıza çıkıyor. Migros'a baktığımız zaman arkadaşlar ne diyor? iki lira elli sekiz kuruş ben temettü diye dağıtacağım diye söylüyor arkadaşlar. Peki bunu ne zaman yapacak arkadaşlar? Ödeme tarihi olarak da on beş Kasım iki bin yirmi dört olarak karşımıza çıkıyor. on beş Kasım iki bin yirmi dörtte cebinize arkadaşlar vergi kesintisi sonrası iki lira elli sekiz kuruş, yani yüzde iki yüz seksen yedi brüt kar payı dağıtacak gözüküyor. İkinci hissemize baktığımız zaman A T P Yazılım ve Teknoloji A Ş kar payı dağıtım işlemine ilişkin bildirim arkadaşlar. Buna baktığımız zaman da yönetim kurulu arkadaşlar iki bin yirmi üç yılı kar payı dağıtım önerisi sunmuş gözüküyor. Buradan da baktığımız zaman arkadaşlar vergi kesildikten sonra sıfır nokta yirmi sekiz lira arkadaşlar, yani yirmi sekiz buçuk kuruş diyelim biz buna. yüzde otuz bir brüt kar payı arkadaşlar avans, kar payı dağıtacak. Bu ne zaman? yirmi Aralık iki bin yirmi dörtte arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla ödeme tarihi olarak yazılmış. Hayırlısı olsun diyelim. İnşallah bereketli olur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.